Selam, bugün SaloryaNetwork Skyblock sunucusunu inceleyeceğim. Yeni sezona geçmiş. Evet, lobisi yok, o yüzden direkt burada başladım. Şu an Skyblock sunucusundayım. Daha önce buranın lobisi vardı. Box P P oyun modu vardı. Şu an yok, sadece Skyblock var. Sezon üç olmuş. Bir sürede kapalıydı yanlış bilmiyorsam. Tekrardan açılmış. Şu anda açılmadı hatta. Bu videoyu izlediğiniz zaman açılacak. yüz bin abone olacağım, bir videoyu beğenin. Evet, şimdi yüz bin abone olacaksın, videoyu niye beğenelim? Onu bir tane YouTuber'dan gördüm. Yabancı on bin abone olacaktı. dokuz bin abonesi vardı, öyle diyor. Hem abone istiyor bir yandan hem beğeni istiyor. Çok mantıklı geldi. Ben de kullanayım dedim ama onun dediğim gibi dokuz bin beş yüz civarı bir abonesi vardı. Yani son beş yüz abone. Belki de şu an on bin oldu. Bakayım mı? Baktım arkadaşlar, daha sekiz bin abonesi varmış ya. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Bir üç dakika önce video yayınlamış tam şimdi. İngiltere'de yaşıyor büyük ihtimalle kanalın sahibi, yani Türk değil. Öyle bir anda karşıma çıktı. Evet, neyse. Çok boş yaptım. Bir de şey gördüm arkadaşlar o kanalda. Ya bir Discord sunucusu var. Şu an kaç aktif? Bak yan monitörde açık. Bakıyorum. Sadece Discord üyeleri iki bin tane aktif üyesi var. Kanalın sekiz bin abonesi var. iki bin tane Discord aktif üyesi var. Yani çok iyi kullanıyor Discord'u da. Ben de mi öyle yapsam ya? Çekiliş falan yapıyor. O Hypixel'de oynuyor. Ben de Salorya'da yapayım o zaman. Salorya'da V I P verelim Discord'a gelenlere, nasıl olur? Çok mantıklı gelmiyor Discord aktif kullanıcı olması. Çünkü ne yapıyorlar? Bot atıyorlar. İşte kullanıcılara mesaj gönderiyorlar botlarla. İşte sunucuları patlatıyorlar. Zaten Discord kapalı hala. Niye açılmadı? Ben açılmasını bekliyordum ama bayağı kaç ay oldu? altı ay oldu mu? iki bin yirmi dörtte kapanmıştı, hala kapalı. Neyse. Discord hakkında o zaman biraz daha bekleyelim ya. Şimdi bir daha düşündüm. Daha kapalı ya, açılsın önce, bir açılırsa bakarız. Ne yapayım? Yine ben vereyim, e, bir tane V I P verelim. Videoyu beğenen yorumlardan bir kişiyi seçeyim, o zaman ona vereyim V I P. Evet, şimdi bu sezon ne gelmiş? Onun hakkında artık başlayalım konuşmaya. Yeni sezonumuza adım atarken Skyblock dünyasında sizlere daha heyecan verici bir deneyim sunabilmek için pek çok yeni güncelleme ve iyileştirme yaptık. Üçüncü sezon için yapılan önemli güncellemeler. Evet, Warp'ların yerleri güncellenmiş. Warp yazalım. Edit bölgesi duruyor. Yine karanlık. O zaman ben burayı değiştiriyorum. Time set day. Evet, artık gündüz. Sorun çözüldü. Ada blok seviyeleri düzenlenmiş. Slash. Ee, blok bilgi yazalım bakalım ne var. Kırıkta sıfır nokta sıfır iki en yüksek fener veriyormuş. beş ada seviyesi. Burada bilgiler var. Yemenci seviyesi. Ne oldu ya? Yemenci diye ne seviye? Yemenci ne demek? Yemenci seviyem atlandı. Türkçe bir kelime herhalde. Ama ben bilmiyorum Yemenciyi. Evet, sanki burada bir N P C varmış da kaldırılmış gibi değil mi? Tam burada. O zaman burada ben olayım mı? Olmayayım değil mi? Yok yok. Sıkıntı olmasın. Market yeniden yapılandırıldı. Slash market. Ne kadar abi, hemen bakalım. Kum yok.
Kum yok. Kum yok. Vallahi kum yok. Tarım ürünleri burada da yok. Kaktüs var. Alışı iki yüz. Satışı dört iyi. Satış da yüksek, o yüzden kurtarıyor iki yüz. Zaten kaktüs yani on tane alsanız bile oradan çoğaltırsınız. Kum yok markette. Evet, doğurucular satılıyor. Demir golem ne kadar? beş milyon. Alışı var, satışı yok. O zaman ben alıyorum bir tane. Hadi bir tane de sizin için. Bir tane de abone olanlar için aldım, hadi tamam. üç tane aldım. O zaman bunun bir tanesini de vereyim. Bir izleyiciye vereyim yine videoyu beğenen, tamam. yüzde elli kredi indirimi aktif. Çiftçi değişmiş. Is create. Direkt adam oluşturuyorum. Normalde adı en sonunda oluştururdum. Bugün farklılık yapıp önce oluşturuyorum. Evet, her zamanki gibi Minecraft'ın bug'ı yine bizim peşimizde bırakmıyor. Bu ağaç ne böyle, ne kadar kalın bir ağaç. Son zamanda gördüğüm değişik ağaçlardan. Bunları kütük değil de odun yapsaydınız. G M bir diyeceğim de onunla mı uğraşacaklar ya? Benimki de şey işte. Heh, böyle. Lan o yanlış oldu. Böyle daha iyi durma, durmuyor mu böyle? Sanki bana öyle geliyor. Hadi tamam. Onlar da kalsın. Böyle mi daha iyi, diğer türlü mü daha iyi? Bence böyle daha iyi. Evet, klasik sandığımız. Adada toplam bir, iki, üç, dört, beş, on tane kum var. Başka da cidden markette kum yok mu ya? Ben mi körüm arkadaşlar? Şöyle kırmızı kum falan da yok değil mi? E biz nasıl kaktüs farm yapacağız? Kumu nereden bulacağız? Markette kum yok. Bak sünger var. İsim etiketi, ad etiketi. Bak tahtalar bile var. Normalde tahta olmaz. Bu arada çok pahalıymış. Tanesi yüz para ne? Lan bu yeşil değil mi? Sarı pardon. <laughs> Evet sarı. Ben neyse bir yeşille sarıyı karıştırıyorum ya. Türkçe'de de İngilizce'de de. Der düzenlenmiş slash kit. Bakalım oyuncu kitleri, fidan kiti, yemek kiti, oyuncu kiti. Oyuncu kitimi alayım bakayım ya da almayayım. Zaten deri set varmış, kırılmazlık. Geri git geri git, rütbe kitleri. Skylord'dan başlıyor Sky Titan'a kadar. Ne veriyormuş? Elmas set veriyor. Kazma kürek de veriyor, kılıç da veriyor ve V I P kitleri. Evet, sponsor. Galiba en iyisi aşağıdaymış ya. Ben hep yanlış söyledim. Rütbenin en iyisi Sky Empire'mış. Sponsor kitimi alıyorum arkadaşlar. Nasıl alacağım ben bunu? Ha şöyle galiba. Evet. Sponsor kit bileti. Sağ tıklayıp açıyorum. Geldi. Bölmedim. Kaynak paketi olduğu için özel şeyler var. Doğrucu mu veriyor? Yok. Bunları ben almıştım. Evet, doğrucularımı koyuyorum. Ben ne için gelmiştim adaya? O stekleniyor. Güzel. Şöyle sağ tıkla. Oluyor mu? Olmuyor. Menüsü yokmuş. Slash çiftçi. Çiftçi alıyorum. Otomatik satış ve doğrucu öldürücüsü kaldırılmış. Otomatik satış niye kaldırılıyor? Bu olmadı. Toplamayı değiştir. Modüller. E, var burada. E, varmış.
Bu da var. Duruyor. Kaldırıldı diyor ama orada. Menülerin tasarımı ve içeriği geliştirildi. Kullanım kolaylığı sağlandı diyor. Is settings. Daima gündüz yok. Belki şurada vardır ama sonraki sayfası da yokmuş. Is weather. Is weather yok. Is settings'te daima gündüz yok. O zaman ben time set day yapıyorum. Ama onu ayarlayın. Yani is weather'da olması lazım en kötü. Ama is weather yok direkt. Ben yanlış yazmıyorum değil mi? Doğru, böyle yazılıyor. Etkinlik menüsünde gereksiz ögeler kaldırılmış ve menü yeniden düzenlenmiş. Slash etkinlik yok. İngilizcesini yazalım. Evet, İngilizce varmış. Belki Türkçesi de vardı. Slash etkinlik varmış. Evet, Türkçesi de varmış. Maden etkinliği, boss etkinliği, envoy ve şans bloğu etkinliği. Kullanılmayan haritalar temizlendi. Kullanılmayan harita nasıl oluyor? Kullanılmayan harita. Warp menüsünde şöyle neresi var? Mesela arenaya gidelim bakalım nasıl bir arena var. Böyle yuvarlak. Aşağı atlasan da bir şey olmaz. Şu an whitelist'te yanlış bilmiyorsam sunucu. Evet. Warp menüsünden devam edeceğim. Nereye gidelim? Günlük ödülümü bir alayım şuradan hemen. Aldım. Bunları alamıyorum. Evet, bir tane günlük kutu anahtarı. Lan kutu demişken aklıma oyuncu geldi. Bu sunucuda kasa açıyordum. Yanımda bir oyuncu geliyordu. Sürekli bana açtığını gösteriyordu. Ona da veriyordum bütün kasalardan. <laughs> Aklıma o geldi ya. Kasa deyince o zaman kasa açacağım. Var kasalar. Warp kasa. Geldim. Evet, burada bir tavuğumuz var. Bakalım yumurtadan civciv çıkarsa iki yüz elli beğeni. Çıktı. Abi iki yüz elli beğeni. Bak peşinden gidiyor. Seni beslerdim de şimdi tohum yok. Hadi şöyle kanat giyelim, biraz daha havalı dursun. Aa, bu arada yeni pelerin gelmiş Minecraft'ta. Onu gördünüz mü arkadaşlar? Ben eğer kolaysa alacağım. Onu sürekli unutuyorum bakmayı. Gitmeden onu almak lazım ya. O pelerinler şu an para etmiyor, değer etmiyor ama bundan bir beş yıl on yıl sonra o pelerinler çok değerli olacak. Ben söyleyeyim. O yüzden alın hesabınız eğer varsa hesabını. Türkiye'de genelde çok sunucu sahipleri bile orijinal hesap kullanmıyor ama korsan kullanmayın arkadaşlar. Korsana karşıyız. Yetenek. Animasyonlar güzel, oyun sesleri açıkmış. Bakalım ne çıkacak. Abi ne kadar şanslıyım ya. Totem çıktı. Evet, takas. Oo, ne kadar çok kasa anahtarı geçiyor. Bir tane demir kutu anahtarı kazandım. Demir kutu. Evet. Üçlü mızrak. Neden İngilizce söylemiyorum? Bir, Türkçemiz var. İki, altyazıda sorun oluyor. Ben altyazıya bakıyorum arkadaşlar, Türkçemi geliştirmek için. Neyse şimdi burada kendimi <laughs> analiz etmeyeyim değil mi? Yağmur yağdırsam bu çalışmaz. Allah gitti ya benim üçlü mızrağım. Nereye gitti? O geri gelmiyor. Fly. Nasıl? Game mode var, fly yok. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Harita güzel de. Lobby niye kaldırdınız abi? Neyse belki gelir ya, yarın açılacak sunucu ama sanmıyorum. Tek oyun modu var. iki adet Lucky Block, şans bloğu ve metin taşı eklenmiş. Oyun deneyiminiz renklendirildi. Evet. Bakayım ne var orada? Ne bu?
Balıkçı mı bu? Kesin balıkçı. Abi biliyorum ya ama belliydi zaten. Gölün ortasında ne olabilir? Evet, buradan balık satıyoruz. Bakayım demir satacak mı? Satmıyor. Evet, bankta oturalım. Daha güncellemeler var. Script ve plugin eklenti güncellemeleri. Bunları hiç okumayacağım. Onlar biraz tekniğe giriyor. Görsel ve kullanıcı deneyimi iyileştirmeleri. O P'ler için etkinlik başlatma kısa yolu eklendi. Abi ne yapalım? Bize ne bundan? Tag pluginindeki menü yazım hataları düzeltildi. Bak bu olabilir, tamam. Warp Arena N P C'si eklendi. O eklenmiş. Güncellemeler bu şekilde bu sezonda. Sezon üç. Sezon birden beri burada olanlar. Ve videoyu beğenin abi. Sezon ikiyi hatırlayanlar da abone olsun. Abi bu videoda çok abone istedim ya. Vallahi <laughs> normalde böyle istemem de dur bakayım bu ileri geri oluyor mu ya? Elim boşken tıklayayım, belki bilinmiyordur. Diyeceğim de buna bilinmiyormuş. Şöyle bilinse bir sallansak. O Bedrock'ta yapılıyordu, bilmiyorum Java'da yapılıyor mu? Bedrock'ta yapılıyor bir şekilde. Aa ben kasaları açtım mı hepsini? Altın kutu. Ben bunu açtım mı? Açmadım. Koyun doğurucu. Doğurucuyu açalım. Bakalım ne çıkacak. Evet, açmamışım çünkü doğurucu çıkardı kesin. Çıkmamış hiç. Zombi doğurucu. Kozmetik, bir de böyle bir şey vardı. Kozmetik. Bu da yeni eklendi sunuculara. Kozmetik. Ama bu o değilmiş. Benim söylediğim etiketti ya. Bu başka bir şey, doğru. Abi bu bak bana bu başka bir şey galiba. Dur bakalım. Slash kozmetik. Buradan yapılıyor arkadaşlar. Ben biliyorum. Nereden biliyorsun derseniz önceki sezondan biliyorum. Bunu buraya koy. Olmadı. Demek ki başka bir yere. Buraya koy. Yine olmadı. Dur. Kanadı bir çıkar, belki ondandır. Yine olmadı. Kafaya kesin var ya. O da değil. Bu buraya değilmiş arkadaşlar galiba. Şimdi anlayacağız. Yo, olmuyor. Dur bakayım, ha, kafaya, evet kafaya. <laughs> Artık ne yapıyorum? Videoyu bitiriyorum. Siz de SaloryaNetwork Skyblock sunucusunda Skyblock oynayabilirsiniz. Sezon üçe geçildi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine dediğim gibi yorumlardan birine V I P vereceğim. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.